Organ bağışı hayat kurtarıyor. Bursa'da şanslı iki kişi nakille böbrek yetmezliğinden kurtuldu. Şanslı diyoruz çünkü yakınları bağışta bulundu onlar için. Kayınvalide damadına, baba da oğluna böbreğini verdi. Türkiye genelinde yirmi beş bin kişinin böbrek nakli beklediğini de belirtelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biri kayınvalidesinin, biri babasının böbreğiyle hayata tutundu. Bursa'da yaşayan iki böbrek hastası yakınlarının bağışıyla sağlığına kavuştu.
Biz bir aileyiz. Rabbim de iki tane vermiş. Neden olmasın dedim yani. Bir kişiyi kurtarmıyorsunuz. Koca bir aileyi kurtarıyorsunuz.
kırk bir yaşındaki Halil Demirci on aydır kronik böbrek yetmezliği tedavisi görüyordu. Nakil gerekti. Kayınvalide donör oldu. Uyum da sağlanınca Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde nakil gerçekleşti.
Dedim ki yani pişman olma sonrasında. Dedi ya pişman olacak bir şey yok. Ee, bir cana can katacağız dedi. Bu dedi böyle bir şey dedi. Sağ olsun hiç gözünü bile kırpmadan masaya yattı. Ee, ona da minnettarım.
Anneme çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, iyi ki var. O bugün işimi hayata bağladı. Sadece onu değil, hem beni hem çocuklarımı.